Sevgili gençler merhabalar. Ben kimya öğretmeni Aygül Demirkol. Evinizde kaldığınız bu süreç içerisinde Final Evinizde programıyla Kanal 23 ekranlarında beraber olacağız. Bugün 9. sınıf konusu olan kimyasal türler arası etkileşimi beraber işleyeceğiz. Öncelikle kimyasal tür nedir? Kimyasal türün bir tanımıyla başlayalım. Bir maddenin bütün özelliklerini sahip en küçük yapı taşına kimyasal tür denir. Kimyasal tür dediğim zaman arkadaşlar 3 tane kavram aklınıza gelecek. Bunlar atom, molekül ve iyon. Bu üç kavram kimyasal türü ifade edecek. Şimdi gelelim bu kimyasal türlerin anlamına. Atom, bir elementin fiziksel ve kimyasal, gençler bir daha hatırlatalım. Fiziksel ve kimyasal özellikleri ne üzerinde taşıyan en küçük birimine atom denir. Atomlar proton, nötron ve elektron gibi daha küçük taneciklerden oluşmuşlardır. Atomlar çok küçük tanecikler olduğundan bunlar optik mikroskoplarla görüntülenemezler. Ancak elektron mikroskopları ile görüntülenebilirler. Gençler biliyorsunuz ki elektron mikroskopları daha küçük tanecikleri 3 boyutlu gösterebildiği için biz atomu elektron mikroskoplarıyla görüntüleyebiliyoruz. Atomlar fiziksel ve kimyasal hiçbir yöntemle daha basit bir yapıya ayrıştırılamazlar. Sodyum, potasyum, bakır, çinko, demir ve kurşun birer atomdur. Helyum, neon, argon, kripton birer atomdur. Gençler metaller ve soy gazlar doğada tek atomlu halde bulunurlar. Bunlara biz aynı zamanda monoatomik elementler de diyoruz. Bir diğer türümüz molekül. En az iki aynı veya farklı atomun birbiriyle etkileşimi sonucu oluşan kimyasal Türe molekül denir. Moleküllerimiz aynı tür atomların birleşmesinden oluşuyorsa element molekülü, farklı tür atomların birleşmesinden oluşuyorsa bileşik molekülü olarak ifade edilecek. Gençler H2, O2, O3, P4, S8 örnekleri çoğaltabiliriz. S4, P6 gibi ise biz bunlara element molekülü diyoruz. Birden fazla farklı atom bir araya gelmişse oluşanlara da biz bileşik molekülü diyeceğiz. Örneğin suda hidrojen ve oksijen farklı atomlardır ve bileşik molekülünü oluşturmuş. Azot ve hidrojen farklı atomlardır. NH3 dediğimiz amonyağı oluşturmuşlar, bileşik molekül olmuş. Aynı şekilde sülfürik asit, karbondioksit ya da asetik asitteki durumda farklı atomların birleşmesinden olduğu için bileşik molekülü olarak ifade edilecek. Bileşikler kimyasal yöntemlerle kendini oluşturan bileşenlere ayrıştırılabilirler. Gençler biliyorsunuz ki atomlar ne fiziksel ne de kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamazken bileşikleri biz burada kendini oluşturan elementlere ancak kimyasal yöntemlerle ayrıştırabiliyoruz. Örneğin şuradaki moleküllerimizden H2O'yu alalım. Biz buna bir kimyasal işlem uygulayalım ki bu işlemimizin adı elektroliz. Elektroliz sonucunda suyumuz hidrojen gazına ve oksijen gazına dönüştü. Gördüğünüz gibi bileşiklere kimyasal bir işlem uygulayarak kendisini oluşturan türlere ayrıştırabiliyoruz. Ancak atomlarda bu mümkün değil. Evet, diyoruz ki moleküllerimiz iki atomlu ise, iki tane atomumuz birleşmişse diatomik, üç tane atomumuz birleşmişse gençler triatomik, daha fazla atom bir araya gelmişse de poliatomik olarak ifade edilecek. Şimdi bunlara birer örnek verelim. Gençler diatomik dediğimde iki tane atomumuz birleşecek. Bakıyorum burada hidrojen, hidrojen, iki atom ve aynı olmak üzere oksijen, oksijen. Bu da iki atom.
Şuradaki HV'ye bakalım gençler. Hidrojen ve flor. Burada da iki atomumuz mevcut. Burada aynı atomlar birleşmişken burada ise farklı tür atomlarımız birleşmiş ve diatomik yapı oluşturmuşlar. Bunları birkaç örnek daha verebiliriz gençler. Örneğin azotla oksijenimiz birleşsin, azot monoksiti oluştursun. Ya da karbon ve oksijenimiz birleşsin, karbondioksit oluştursun. Bunlar da aynı zamanda verebileceğimiz örneklerimiz. Flor, klor, brom. Örnekleri çoğaltabiliriz. Diatomik dediğimde iki tane atom bir araya gelecek. Bunlar aynı olabilir ya da farklı olabilir. Triatomik yapıya gelelim gençler. Burada gördüğünüz gibi 3 tane oksijen bir araya gelmiş. Burada bir karbon, 2 oksijen bir araya gelmiş. 3 tane cik oluşturmuş. Burada da yine hidrojen ve oksijen birleşmiş. 3 tane tanecik oluşmuş. Ve bunlara biz triatomik yapı dedik. Çoğaltabilir miyiz örnekleri? Tabii ki çoğaltabiliriz. Örneğin gençler karbondioksiti aldık. Karbondioksit vardı, pardon, farklı olsun. Diazot monoksit olabilir. Azot monoksit olabilir ya da SO2 olabilir. Burada da dikkat ederseniz 2, 1 daha 3, 2, 1, 2, 1 daha 3. Yine üçer tane atomumuzun birleşmesiyle triatomik yapı oluştu. Poliatomik olması için de gençler dedik ki daha fazla atomumuz bir araya gelecek. 2 hidrojen, 1 kükürt, 4 oksijen, 7 taneciğimiz bir araya geldi. Poliatomik yapıyı oluşturdu. Burada ise karbon, hidrojenden 4 tane var. Bir de oksijenimiz var. 6 tane atomdan oluşmuş. Yine poliatomik. Ya da gençler burada 4 atomumuz var. Örneğin şurada S8'i yazabilirim. Örneğin burada P6'yı yazabilirim. Ya da gençler buraya nitrik asiti yazabilirim. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Demek ki bir çok daha fazla atom bir aradaysa, daha kalabalık gruplar varsa poliatomik olarak ifade edeceğiz. Evet gençler, molekül dediğimde aklınıza bunlar gelecek. Burada önemli bir uyarımız var. Bu uyarıya dikkat etmenizi istiyorum. Buraya bol yıldız koymamın sebebi çok karıştırılan bir yer. Lütfen buraya dikkat edelim. İyonik bağlı bileşiklerin en küçük yapısına molekül denilmez.
Çünkü gençler molekül olabilmesi için farklı ametaller bir araya gelecek. Farklı ametaller bir aradaysa biz bunlara molekül diyeceğiz. Ancak iyonik yapılı birleşiklerde molekül yapısını kullanmıyoruz. Çünkü bu tür bileşikler kristal örgü yapılıdır. En küçük birimine birim hücre diyeceğiz. Birim hücreler bir araya gelerek iyonik kristalleri oluştururlar. İyonik kristalleri oluştururlar. Örnek olarak birkaç tane yazmışız buraya gençler. Sezyum klorür, alüminyum klorür, sodyum klorür olmak üzere. Örnekleri çoğaltabiliriz. Magnezyum bromür, potasyum sülfat. Örneklerimizi çoğaltabiliriz gençler. Diyeceğiz ki kısacası bir metal varsa yanında ametal olmasının önemi yok. Bir metal eğer ki bir bileşiğin içerisindeyse kesinlikle molekül olmaz. Molekül olması için şartımız ametaller bir arada olsun. Evet, diğer kimyasal türümüz iyon. Elektron almış ya da elektron vermiş atom veya atom gruplarına iyon denir. Nötr bir atom verdiği elektron sayısı kadar pozitif yük, aldığı elektron sayısı kadar, negatif yükle yüklenir. Pozitif yüklü iyonlara gençler katyon diyoruz. Pozitif yüklere katyon. Dikkat edin, burada bir artımız var. Artıyı görüyoruz katyonun içinde. Demek ki artı yüklü taneciklere biz katyon diyeceğiz. Negatif yüklü iyonlara ise anyon denir. Şimdi gençler şu aşağı bir bakacak olursak üstünde artısı olanlara biz katyon diyeceğiz. Artının anlamı şu: elektron vermiş. Yukarıdakine bakacak olursak üstünde eksiler var. Eksi demek gençler dışarıdan elektron almış. Hatırlayın, Atomun yapısını gördünüz gençler. Elektron eksi yüklü bir tanecikti. Şöyle düşünün, bir çantanız var. Bu çantaya sürekli dışarıdan elektron alıp atıyorsunuz. Bir elektron alıyorsanız eksi 1 kazanırsınız. 2 elektron alıp çantanıza koyuyorsanız eksi 2 kazanırsınız. Dışarıdan 3 elektron alıyorsanız eksi 3 kazanırsınız diyoruz. Ya da tersini düşünelim gençler. Çantanızdaki elektronları dışarıya veriyorsunuz. Çantanızdan bir elektron çıkarttınız. Bir negatif yükten kurtuldunuz. Bir pozitif değerlik kazanırsınız. Şimdi şuraya bakacak olursak sodyumun üstünde bir artısı var. O zaman bir elektron vermiş. Magnezyumun üstünde 2 artısı var. 2 elektron vermiş. Alüminyumun üstünde artı 3 var. O zaman 3 elektron vermiş. Üstündeki yüklere bakarak kaç elektron verdi ya da kaç elektron aldığını görebiliriz gençler. Evet, diğer bir tanımımıza bakalım. Birden fazla atomun oluşturduğu pozitif veya negatif yüklü iyon gruplarına ise kök denir. Kök olması için kalabalık gruplar olacak. Üstünde ya artısı ya da eksisi olacak gençler. Köke bakacak olursak, bakın birden fazla atomlar bir arada, üstünde eksiler var ya da artılar. Birkaç tane örnek daha verebiliriz gençler buraya. Örneğin SO4 üstünde eksi 2 varsa bu bir köktür. Ya da Cr2O7 üzeri eksi 2 ise bir köktür. Örnekleri çoğaltabiliriz gençler. MnO4 üzeri eksi 1 ise bir köktür. Yani bakıyorsunuz kalabalık gruplar bir arada, üstünde artısı var, eksisi var. O zaman kök diyeceğiz. Evet gençler, şuraya bir dikkat edelim. Nötr bir atom elektron verdiğinde çapı küçülür. Elektron verdiğinde çapı küçülür. Elektron aldığında ise çapı büyür. Şimdi gençler, ben bunun için size bir X atomu vereyim. X atomumuz nötr. Üstünde artı ve eksisi yok. Diyelim ki bu X atomu hem dışarıdan bir elektron alsın hem de dışarıya bir elektron versin. Dışarıdan bir elektron aldığında eksi değerlik kazanacak. Dışarıya elektron verdiğinde ise artı değerlik kazanacak. Evet, şimdi diyoruz ki bir atom elektron alıyorsa ilk haline göre neyi büyüyor gençler? Çapı.
Bir atom nötrken elektron verdi. Çapı küçülür. O zaman nötr bir atom elektron almış halinden çapı daha küçük, elektron vermiş halinden daha büyüktür diyeceğiz. Gençler çap, yarıçap, hacim birbiriyle orantılı ifadeler olduğunu biliyoruz. Ben burada çap yerine hacim de diyebilirdim. Elektron aldıkça atomun etrafı kalabalıklaşır. Haliyle kapladığı yer artar. Kapladığı yer arttığı için de çapı ya da yarıçapı ya da hacmi artar ifadelerini kullanabiliriz. Evet, örneklerimize bakalım gençler. Yukarıdaki tabloda atom, molekül ve iyonlara ilişkin verilen örneklerden hangi gruptakiler doğrudur demiş. Gençler biz o zaman atom, molekül ve iyonun ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bakalım birinci şıkkımıza. Neon yazmış. Gençler atom olması için biliyoruz ki element halde olacak. Yanında ikisi, üçü, beşi olmayacak. Aynı zamanda başka bir element adını görmeyeceğiz. Bakıyorum burada neon tek başına, o zaman atomdur. Moleküle bakalım. O2 yazıyor. Gençler molekül olabilmesi için en az iki tane atomumuz yan yana olacaktı. Bunlar aynı olabilir ya da farklı olabilir. Burada aynı atomun birleşmesinden oluşan bir molekülümüz var. O zaman bu da doğru. İyona bakalım. İyon olması için üstünde ya artısı ya da eksisi olmalıydı. Burada ne artıyı ne de eksiği görüyorum. O zaman iyon tanımına uymadığı için birinci şıkkımız yanlıştır. İkinciye bakalım. Sodyum element halde, yanında ikisi, üçü ya da başka bir element adı yok, atomdur. Bakıyorum iki tane atomun birleşmiş hem de aynı isimlerden. O zaman bu bir moleküldür. NH4 üstünde artısı var. Evet, artısı varsa iyondur. Aynı zamanda bir köktür gençler. O zaman ne diyoruz? İkinci şıkkımız doğru. Üçüncüye bakalım. Helyum yine nasıl gençler? Atomik haldedir. Molekül olarak H2'yi vermiş. Yine hidrojen ve hidrojen en az iki atom bir araya gelmiş molekül. Üstünde eksisi ya da artısı olana molekül, özür diliyorum iyon diyorduk. Haliyle bu ifademiz de doğru. Cevabımız ne olacak? 2 ve 3. Yani E şıkkı olacak. Diğer bir sorumuza bakalım gençler.
Yukarıda verilen maddelere ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş gençler. Öncelikle biz burada verilen ifadelerimizi bir tanımlayalım. Birinci şıkka baktığınızda sodyum artı bir halini görüyorum. Üstünde artı veya eksisi olana biz ne diyorduk? İyon. Artısı varsa bu iyonun adına katyon diyoruz. Diğer şıkkımıza baktığımızda klor üzerinde eksisi var. Gençler, üzerinde eksisi olana da biz anyon diyorduk. H2O'ya bakıyorum. Artı yok, eksi yok. O zaman nötr halde. Ancak bakıyorum farklı atomlar var. Farklı atomların birleşmesinden ne oluşuyordu? Molekül. Gençler, şuraya bakacak olursak 2 hidrojen 1 oksijenden toplamda 3 tanecik olduğu için 3 tanecik. Buna aynı zamanda molekül dememizin yanında triatomik yapıda deriz. Triatomik yapı. Şimdi şıklarımıza bakalım. A'da diyor ki bir katyon 2 anyon, bakıyorum. 1'e katyon 2 anyon dedik. Doğru. B şıkkında sodyum elektron alarak nötr hale geçer. Gençler, sodyum bir elektron vermiş, artı 1 olmuş. O elektronu tekrar alırsa tabii ki nötr hale geçer. B şıkkımız doğru. C'ye bakacak olursak klor elektron vererek nötr hale geçer. Gençler, klor zaten bir elektron almış. Aldığını verirse tabii ki nötr hale geçecektir. H2O triatomik moleküldür. 2 hidrojen, 1 oksijen, 3 tanecik olduğu için triatomik moleküldür ifadesi doğru. Sodyum iyonunun hacmi sodyum atomunkinden büyüktür. Gençler, biliyorsunuz ki nötr bir atom elektron verdikçe çapı küçülür, aldıkça büyürdü. Burada sodyum elektron verdiği için çapı ya da hacmi küçülecek. Burada büyür dediği için yanlıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere gençler. Sağlıkla kalın.